Bugün bana ayrılan süre içerisinde sizlere iş sağlığı ve güvenliği alanında devletin denetiminden e, ana hatlarıyla bahsetmeye çalışacağım. E, müsaadenizle bir sunumum var, onu da bir şuradan paylaşmaya çalışacağım. İş sağlığı ve güvenliğinde devlet denetimi ve belediyelerde uygulamasının ana hatları ile ilgili konu başlıklarımız ekranda görünüyor. E, süre kısıtlı olduğu için aslında biraz genel hatlarıyla bahsedeceğiz. İnşallah devamında soru cevap kısmı olursa orada yardımcı olmaya çalışacağım sorulara. İş sağlığı güvenliği temelde çalışanların iş kazalarına uğramalarını önlemek, çalışanları meslek hastalıklarından korumak için sistemli ve bilimsel olarak yapılan çalışmalar dizisi olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla multidisipliner bir alan. İçerisinde hukuk, mühendislik, tıp, sosyoloji, ergonomi gibi pek çok alandan uzman katkısı gerektiren bir alan. İş sağlığı güvenliğinin temel amacı aslında basit, çalışanları iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı korumak, üretim güvenliğini ve işletme güvenliğini sağlamak olarak kısaca açıklanabilir. Peki burada devletin görevi ne diyecek olursak aslında temelde devletin iki önemli görevi var. Öncelikle mevzuatı düzenlemek, yani iş sağlığı güvenliği ile ilgili kurallar nedir? Bunu ortaya koymak. Sonra da sahada mevzuata uygunluk denetimi yaparak mevzuatın ne şekilde uygulandığını aktif bir şekilde gözlemlemek diyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti ülkemizde, devletimizde de bu görev Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'na verilmiş bir görev. Benim halihazırda iş müfettişi olarak çalıştığım kurum. İş sağlığı güvenliği mevzuatının omurgasını aslında anayasamızdan aldığı maddelerimiz var. Yine İ L O Sözleşmesi var. seksen bir sayılı Uluslararası Sözleşme, İş Teftiş Sözleşmesi. Ee, yine ulusal kaynak olarak da dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ve en son iki bin on ikide çıkan müstakil kanunumuz altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile iş sağlığı ve güvenliği ülkemizde güvence altına alınmış bir alan. Şimdi iş teftişi dediğimiz kısım bu mevzuatın sahada nasıl yapıldığının denetimiyle ilgili saha. İş sağlığı ve güvenliği alanında teftişleri mühendislik formasyonuna sahip farklı mühendislik dallarından eğitim almış iş müfettişleri sahada yerine getiriyor. Ben de inşaat mühendisiyim. Bizde hemen hemen her branştan mühendis arkadaşlarımız var. İş müfettişleri Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'na bağlı Cumhurbaşkanlığı tarafından atanan idari teftiş ve iş teftişi yetkisine sahip kamu görevlileri.
E, Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'nın e, kısaca yapısından bahsedecek olursak, e, Ankara'da merkez binada e, bakanlık altında bir kurul başkanlığımız var. E, bunun bünyesinde beş başkan yardımcısı ve e, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Adana'da da e, grup başkanlıkları adı altında faaliyetlerini sürdürüyor. E, kısaca sayımızdan bahsetmek gerekirse e, toplamda dokuz yüz altmış iki e, iş müfettişi var Türkiye'de. E, maalesef iki gün önce e, Bursa Grup Başkanlığı'ndaki bir görevli arkadaşımız e, bu kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetti. Onu da burada e, anmak istedim. E, böyle bir kaybımız da oldu. Sayılar böyle. Ee, Ankara'da üç yüz seksen dört, İstanbul'da yüz seksen altı, İzmir'de yüz elli altı, Bursa'da yüz, Adana'da elli sekiz e, müfettiş arkadaşımız sahada denetimlere devam ediyorlar. Grup başkanlıklarımızın da görev alanları olan iller var burada. E, bütün grup başkanlıkları kendi civarındaki illerde. E, bir tek sayı olarak Ankara'nın çok müfettişi olduğu için Ankara Grup Başkanlığı e, büyük bir görev alanında hizmet vermeye devam ediyor. Şimdi teftiş yaklaşımlarından da biraz bahsetmek istiyorum size. Aslında iki temel teftiş yaklaşımı mevcut. Bunlardan bir tanesi reaktif yaklaşım dediğimiz tepkisel yaklaşım. Diğeri önleyici proaktif yaklaşım. Reaktif yaklaşım bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru iş sağlığı ve güvenliği de yeni anlayışın hüküm sürmesiyle birlikte büyük oranda artık terk edilmeye başlanan, tespit bazlı, sınırlı sayıda çalışanın katılımını sağlayan, sınırlı bilgilendirme ve eğitim içeren, iş sağlığı ve güvenliği konusunda uzman katılımını sağlayamayan bir anlayıştı. Proaktif yaklaşımsa bu yeni yaklaşım dediğimiz husus. Buradaysa geniş çaplı katılımı sağlayan, çalışanı bilgilendirmeyi gerektiren, programların nitelikleri, belgelendirilmiş eğitim içeren, uzmanların katkısına ihtiyaç duyuran bir yaklaşım şekli, proaktif yaklaşım. Rehberlik ve Teftiş Başkanlığımız da aslında bu anlayışa paralel olarak en son iki bin on sekiz yılında yeni yönetim sistemine geçmekle ismini değiştirdi. Eskiden İş Teftiş Kurulu Başkanlığı olan kurumumuzun adı Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'na dönüştürülmüş oldu. İş sağlığı güvenliği yönüyle peki bu tepkisel teftiş ve önleyici teftişin farkı ne diye kısaca size bilgilendirmek gerekirse, iş yerinde iş sağlığı güvenliği açısından meydana gelen iş kazaları, ortaya çıkan meslek hastalıkları ve bize gelen, bakanlığımıza gelen işçi, işverenle ilgili işçi şikayetleri, bunlar teftiş programlarına alınıyordu. Bunların özelinde teftişler yapılıyordu. Bunlar işte reaktif teftiş dediğimiz bir olay oluyor. O olayın araştırması ile ilgili teftişti. Bu terk ettiğimiz anlayış. E, yeni proaktif teftiş ise e, elimizdeki insan kaynağını daha verimli kullanmak adına ilgili tüm sosyal tarafları da kapsayan eğitim, iletişim ve bilgilendirmeye ağırlık veren çözüm odaklı, e, risk esaslı olabilir, iş kolu veya sektör esaslı ya da alan esaslı etkinliğin sağlandığı e, bir denetim modeli. Hali hazırda da bu denetim modeliyle e, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Önleyici teftiş modelinde e, aşamalar var. Önleyici teftiş modelini kullanırken e, öncelikle e, teftiş önceliklerimizi belirliyoruz. E, sonuçta bütün Türkiye'deki tüm iş yerleri, e, kamu özel sektör dahil hepsi teftiş alanımızda olduğu için e, dokuz yüz altmış iki iş müfettişiyle tüm iş yerlerinin de denetleme şansı olmadığı için e, bir öncelik belirlemesi gerekiyor. Onda da riski yüksek işler e, ön plana alınıyor. Bazen e, dönemsel ekonomik şartlar nedeniyle yeni risklerin ortaya çıktığı sektörler olabiliyor. Onlar önümüzdeki yılın planlamalarında dikkate alınıyor. Yine insan kaynağı planlaması bu konuda önem arz ediyor. Çünkü farklı mühendislik dallarından müfettişler var. Onların hangi programlı teftişte olması daha çok yarar sağlayacak, bunlara bakılıyor. Sonra teftişler planlanıp yıl boyunca hangi alanlarda işte kaçar teftiş yapılacak, onlar planlanıyor, programlanıyor ve uygulanıyor. Bunun yanında da bugünkü katıldığımız etkinlik gibi bilinç arttırma faaliyetlerine destek verilmeye çalışılıyor. Kampanyalar ve eğitimlere katılınıyor. Son olarak da teftişlerden elde ettiğimiz sonuçlar hem sektörle hem de diğer ilgili paydaşlarla paylaşılarak ileriki yıllarda bundan bir ders çıkarıp teftişin iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Şimdi bu önleyici teftişin birçok faydası var. Burada en temel olanlarını sayacak olursak, olumsuz olayların, ki bunlar iş kazaları ve meslek hastalıkları, ortaya çıkmasının önlenmesine yönelik teftişler oluyor bunlar. İş sağlığı güvenliği konusundaki farkındalık bu sayede artıyor. Çünkü rehberliğe de önem veriyoruz önleyici teftişte. Rehberlik etme aynı zamanda işveren ve çalışanın motivasyonunu ve iş sağlığı güvenliği önlemlerine katılımını da pozitif anlamda etkiliyor. İş sağlığı güvenliğinin sürdürülebilir olmasına da katkı sağlıyor önleyici teftiş. Şimdi bizim e, iş müfettişleri aslında iki temel e, branştan geliyorlar. Bir teknik branştan gelen arkadaşlarımız iş sağlığı güvenliği ile ilgili denetim yapıyor. Bir de hukuk, işletme, iktisat, çalışma ekonomisi gibi bölümlerden gelen e, müfettiş arkadaşlarımız ise işçilerin, çalışanların ücretleri, çalışma süreleri, e, işsizlik, istihdam, e, iş piyasasındaki diğer e, olumsuzluklar gibi bu hususlara yönelik dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş, İş Kanunu kapsamındaki denetimleri yapıyorlar.
Bizde e, teftişlerin türlerini söyledikten, e, teftiş alanlarını söyledikten sonra bir de teftiş türlerinden bahsetmem lazım. E, Bir programlı teftişlerimiz var. E, Bunlar işte bu proaktif teftiş dediğimiz e, klasik teftiş anlayışının dışında e, risk, alan ya da sektör esaslı olarak e, düzenlediğimiz iki bin on yılından beri de sürekli e, ağırlığını arttırmaya çalıştığımız teftişler. Çünkü esas bunlar e, pozitif anlamda geri dönüş sağlıyorlar bize. Burada da dediğim gibi rehberliğe önem veriyoruz, bilgilendirmeye önem veriyoruz. Bunun reaktif teftişten farkı, reaktif teftişte bir olay üzerine gidildiği zaman genelde bütün mevzuatla ilgili sıkıntılara da bakılıyordu. Yani o sadece o konuya bakılmadan genel anlamda bütün mevzuatla ilgili sıkıntılara bakılıyordu. Ama proaktif teftişte daha çok belirlenen risk esaslarına yönelik teftiş yapıyoruz. Bu da insan kaynağının önemli risklerin elimine edilmesinde daha verimli kullanılmasını sağlıyor. Bir de program dışı teftişlerimiz var. Bunlara inceleme teftiş de diyoruz. Bu da dilekçe kanunu kapsamında vatandaştan gelen, çalışandan, işçiden ya da oradaki çevre sakini tarafından bakanlığımıza intikal ettirilen iş sağlığı güvenliği ile ilgili şikayet, ihbar, iş kazası ve meslek hastalıkları yakınmaları olabiliyor. Bunlarla ilgili e, gelen e, vatandaş şikayetlerinden oluşuyor. E, bunlar e, maalesef e, reaktif teftiş kapsamına giriyor ama dilekçe hakkı olduğu için ve bu konuda e, bir e, ihbar şikayet olduğu için bunlar da değerlendiriliyor. O yüzden e, insan kaynağı planlamasında e, bunların sayısını minimumda tutmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, anayasal hak olan dilekçe hakkına e, zeval vermeden, o, o konuda bir sıkıntı oluşturmadan vatandaşın taleplerini de en kısa sürede e, karşılayacak şekilde. iki bin on bir yılına kadar bu iş kazalarını iş müfettişleri inceliyorlardı. Gelen bütün kazalar e, inceleniyordu. Ama artık iki bin on bir yılında öyle bir noktaya geldik ki hem iş müfettiş sayısının az olması ve e, maalesef çok sayıda iş kazası olması bizi normal programlı teftiş yapamaz hale getirmişti. iki bin on bir yılındaki bir genelgeyle iş kazası incelemeleri Sosyal Güvenlik Kurumu'na devredildi. E, bu tarihten itibaren e, biz sadece e, kamuoyuna mal olmuş çok büyük çaptaki e, kazaları inceliyoruz. Teftişin safhaları var. E, bir teftiş başladığı zaman genelde iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada iş yerine giden müfettiş arkadaşlarımız iş yerindeki risk esaslarıyla ilgili olan noksan hususları tespit ediyorlar. Sonra uygun bir ara verme periyodu oluyor. Bu ara verme periyodu müfettişin inisiyatifinde iş yerinin özelliğine göre değişen bir süre olabiliyor. Ve ikinci aşamada da bu verilen süre sonundaki noksan hususların giderilip giderilmediğine bakılıyor. Ve eğer giderilmemişse kanunun öngördüğü idari para cezaları uygulanıyor. Ama rehberlik yaklaşımı olduğu için bu büyük oranda işverenlerimiz bu noksanlıkları gideriyorlar. Bazen bu ikinci aşama, üçüncü aşamaya da tekrar işin durumuna göre, işverenin iyi niyetine ve yapma azmine göre de bir aşamada, yani ikinci bir ara vermede olabiliyor. O müfettişin inisiyatifinde olan bir husus. Ancak e, teftişte çalışanların yaşamı açısından hayati bir tehlikeli husus tespit edilirse e, burada e, işin durdurulması istenebiliyor. Özellikle maden ve yapı sektöründe, inşaat sektöründe sıklıkla bu iş yerinde işin durdurulması uygulamasına gidebiliyoruz. Teftiş sonucunda dediğim gibi idari yaptırımlar olabiliyor ve cezai yaptırımlarla, hukuki yaptırımlarla da işveren karşılaşabilir. İdari yaptırımlar dediğim gibi çalışmaktan alıkoyma, çocuk işçiliğinde çalışmaması gereken bir işte çalıştırılan, yaşı ona uygun olmayan bir işçinin alıkonması ya da bir inşaatın hayati risk sebebiyle işin o inşaatta durdurulması, bunlar idari yaptırımlara örnek. Cezai yaptırıma örnek de idari para cezaları aslında. Hukuki yaptırımlar da bu iş kazası, meslek hastalıklarından sonra ortaya çıkan e, davalarla ilgili, borçlar kanunundan ve maddi manevi destekten yoksun kalmayla ilgili hususlar olarak karşımıza çıkıyor. altı bin üç yüz otuz bir sayılı e, kanun idari para cezalarında tehlike sınıfına göre ve çalışan sayısına göre bir sınıflandırma yapmış vaziyette. Bu her yıl yeniden değerlendirme oranında arttırılıyor. E, Bir tablomuz var, idari para cezası tablosu. Örneğin iş güvenliği uzmanı görevlendirmeyen, elliden fazla çalışan olan çok tehlikeli sınıftaki bir işverene çalıştırmadığı her ay için otuz sekiz bin dört yüz on iki lira idari para cezası e, çıkabilir. Bu çok ciddi bir meblağ. E, Bu hususta işverenlerimizin dikkatli olması gerekiyor. Yine birçok yönetmeliğimiz var iş sağlığı güvenliği ile ilgili. Buradaki her bir e, noksan tespit edilen hususla ilgili de e, yine çalışan sayısına ve tehlike sınıfına göre değişen idari para cezası miktarları mevcut. Cezai yaptırımlara bir örnek de e, Türk Ceza Kanunu'nda e, iş yerinde durdurulan işlerde izinsiz çalıştırma e, yaptıran işverene veya işveren vekiline üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. E, bu husus da önemli bir husus. E, kesinlikle izin almadan durdurulan bir iş yerinde e, işverenin iş yapmaması gerekiyor. iki bin yirmi bir yılındaki teftişlerimizden sizlere kısaca bahsetmem gerekirse, e, altı alanda denetimlerimizi büyük oranda tamamladık. Aralık sonu itibariyle artık yeni yılın teftiş programlarının çalışması yapılıyor. Bu sene yapı işlerinde, maden işyerlerinde, metal sektöründe, plastik ürünlerin imalatında, tekstil işyerlerinde iş sağlığı güvenliği programı teftişleri yapıldı. Bir de büyük endüstriyel kazaların önlenmesine yönelik bir yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelik kapsamına giren işyerlerinde de yine üst seviye veya alt seviye kuruluş olmak üzere ilgili periyotları var onların. O periyotlarda denetimler gerçekleşiyor.
iki bin yirmi iki yılı açısından planlanan programlı teftişlerimiz ise e, ekranda görüldüğü üzere dokuz alanda yapılması planlanıyor. Henüz kesinleşmedi. Ama yapı, maden, metal, mobilya, gıda, geri dönüşüm, kağıt ve kağıt ürünleri, gemi yapım sektörü ve yine büyük endüstriyel kazaların önlenmesiyle ilgili denetimlerimiz iki bin yirmi iki yılında devam edecek iş sağlığı güvenliği açısından. Şimdi biraz da bu temel kanunumuzdan, müstakil kanunumuzdan bahsedecek olursak, iki bin on iki yılında çıktı, iki bin on üçün başında yürürlüğe girdi ve e, temelde aslında Avrupa Birliği'nin seksen dokuza üç yüz doksan bir çerçeve direktifi baz alınarak hazırlandı. E, o anlamda geç mi çıktı diye bir soru gelebilir akla. Evet, biraz geç çıkmış gibi gözüküyor ama aslında iki bin üç yılında çıkan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda da e, bunun bir ön adımları vardı. Risk değerlendirmesi ve uzman hekim çalıştırması bu kanunla gelmişti. Peki kanun müstakil olması bize ne fayda sağladı? E, müstakil bir kanun olarak çıkınca toplumun geniş kesimlerinde konuya ilişkin farkındalık arttı. E, ve tabii ki kapsam arttı, en önemlisi de e, şemsiye arttı. Artık e, sadece özel sektör işçileri e, değil, kamudaki memurlar e, hepsi birden çalışan olarak nitelendirilerek tüm çalışanlar e, iş sağlığı güvenliğini koruması altına alındı. Ve istisnalar da oldukça dar tutuldu burada. E, işte ev hizmetleri, bağımsız çalışanlar, Milli İstihbarat Teşkilatı, kolluk kuvvetleri gibi e, çok sınırlı sayıdaki istisna dışındaki tüm çalışanlar e, bu güvenlik kapsamı altına alınmış oldu. İşverene bir, bir takım yükümlülükler getiriyor elbette bu kanun. Bunlardan en temeli iş yerinde bir iş sağlığı güvenliği yönetim sisteminin kurulması. Bu sisteme entegre İ S G profesyonellerinin bulunması, bunlardan destek alınması ve her iş yerinin kendine özgü risklerini kendisinin bu uzmanlar vasıtasıyla belirleyerek kendi risklerini minimize etmesinin sağlanması lazım. Ve bununla birlikte İ S G çalışmalarının devamı süresince yeni ekipman proses geldiği sürece bu risk değerlendirmesinin yenilenmesi lazım. Ve temel ve nihai noktası aslında iş sağlığı güvenliğinin işin asli bir parçası olduğu gerçeğinin uygulamaya da geçirilmesi en önemli husus. Şimdi belediyelerde iş sağlığı güvenliği ile ilgili birkaç söylememiz gereken şeyler varsa bunu da şöyle diyebiliriz. Yani belediyeler sonuçta e, kamu kurumları. Kamu kurumları oldukları için de e, yine bu bütün çalışanları ve e, alt işverenleri de dahil olmak üzere bütün çalışanlar, belediye ile ilintili herkes bu kanun kapsamında. E, kamu ile ilgili biliyorsunuz en son otuz bir on iki iki bin yirmi üçe ertelenen bir uzman ve hekim çalıştırmanın ertelenmesi söz konusuydu. Ama bunun dışındaki kanunun tüm e, maddeleri yürürlükte ve uygulanması gerekiyor.
E, belediyelerle ilgili e, biraz önce e, öğlen arasındaki oturumda da uzman arkadaşlarımızın çoğunun e, serzenişte bulunduğu bu tehlike sınıfları ile ilgili bir takım e, karmaşalar ve, ve uygulamada e, sıkıntı yaşadıkları hususlar var. Aslında belediye kamu yönetim hizmetleri e, bu tehlike sınıfları listesinde az tehlikeler olarak gözüküyor. Ama e, belediyenin yaptığı birçok işte, e, işte atıkların geri toplanması gibi e, tehlikeli ve hatta çok tehlikeli sınıfta yer alan başka işler de var. E, bu hususla ilgili e, belki bir daha netleştirici bir yasal e, düzenleme yapılması da gerekiyor gibi gözüküyor. E, bir de alt işverenlik belediyelerde önemli. E, aslında dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun alt işverenliğe e, önemli bir takım kısıtlar getirdi. E, bir işin alt işverene verilebilmesi için ya yardımcı işlerden biri olacak, yemek, güvenlik gibi, ya da asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren bir iş olmak zorunda alt işverene verilebilecek bir iş. Aksi takdirde bu muvazaa kapsamına girip e, çalışanlar e, ilk baştan itibaren asıl işverenin işçisi kabul ediliyorlar. Ama belediyelerde bununla ilgili bir e, şey var, istisna var. Çünkü e, belediyeler günün şartları da göz önünde bulundurarak bütün bu hizmetleri kendine bağlı personelle yapma e, durumunda olamıyorlar maalesef. Ondan dolayı Belediyeler Kanunu altmış yedinci maddesinde buna özel bir istisna getirilmiş ve bu muvazaa şeyine girmeden ihaleyle belediye bu işleri e, üçüncü şahıslara ve şirketlere gördürebiliyor. Bunda bir muvazaa olmuyor. E, şu an elimizde bir tane rehber var e, aslında. Bütün e, bu işlere nereden başlayacağımızın belki de e, başlangıç noktası olarak Genel Müdürlüğümüz tarafından çıkarılmış olan iki bin on sekizdeki belediyelerde iş sağlığı ve güvenliği uygulama rehberi. E, bu rehber e, iyi niyetle hazırlanmış ve gerçekten bir başlangıç noktası anlamında güzel örnekler veren bir rehber. E, ama e, bu rehber maalesef e, bütün şu an sahada olan e, sıkıntıları e, çözme gücünde değil elbette ki. Çünkü çok dinamik bir süreç zaten iş sağlığı güvenliği. Bir de belediyelerin her birinin kendine özgü farklı yapılanmaları da olabiliyor. O yüzden bu rehber bir başlangıç noktası olarak kabul edilebilir. Zaten kendisi de öyle söylüyor ön sözünde de. Ve bu rehber aslında beş temel basamağa ayırmış. Bunlardan ilki iş sağlığı güvenliği işveren vekilinin belirlenmesi. Belki de en önemli husus bu. Çünkü bu işin e, sorumlusu kim olacak? Burada da çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor belediyelerde. Esas bu belirlendikten sonra e, İ S G politikasının ve yönetim olarak e, bu politikaya nasıl uyulacağının bir taahhüt edilmesi gerekiyor. Sonra iş sağlığı güvenliği yönetim birimi oluşturulup e, kurullar oluşturuluyor bundan sonra. E, bu kurullar da oluşturulduktan sonra bu politika taahhüt hayata geçirilerek e, uygulamaya başlanıyor ve bu uygulama esnasındaki yaşanan her bir sorun da tekrar e, bir döngü halinde e, kurullarda görüşülerek e, sürekli iyileştirme kapsamında bununla ilgili çalışmalar şu an e, devam ettiriliyor. Bu şekilde işin gittiğini görüyoruz.
E, tabii belediyeler de altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun kapsamında tüm çalışanların iş sağlığı güvenliğini sağlamak durumundalar. Bu kapsamda risk değerlendirmesi yapmak, acil durum planlarını hazırlamak, iş kazası, meslek hastalıklarını incelemek ve bunları bildirmek, sağlık gözetimi yapmak gibi e, kanunun e, vaaz ettiği birçok sorumluluk altındalar. Ve e, birden fazla belediyede e, kurum ve e, bağlı teşkilat olabildiği için birden fazla kurul da oluşabiliyor. Onların da koordinasyonunu sağlamaları gerekiyor. Birbirlerine temsilci göndererek bu işi yapıyorlar sahada. Ben lafı çok uzatmadan süremin de sonuna geldim. Sonucu söylemek gerekirse aslında mevzuat anlamında gelişmiş batılı ülkelerden, Avrupa'daki ülkelerle hiçbir mevzuat anlamında sıkıntımız yok. Ülkemizdeki diğer birçok alanda olduğu gibi sıkıntı aslında biraz daha uygulamada yaşanıyor. Bu da e, maalesef öyle bugünden yarına çözülebilecek bir husus değil. Sadece yasa çıkarmakla da çözülmüyor. Bu bir güvenlik kültürünün e, toplum genelinde kabul görme düzeyiyle de ilgili bir durum. E, biraz önce arkadaşlarımız bahsettiler. Yani ramak kalmayla ilgili sıkıntı yaşıyoruz diyorlar. Çünkü iş, işçiler o bilinçte değiller. Hani ramak kalmanın belki önemini tam kavratamadık. Belki ondan dolayı çekiniyorlar. İşte bu güvenlik kültürü yerleştikçe biraz da sıkıntılar, sorunlar bu kültüre sahiplenmemiz de ortadan kalkacak şeyler. Yoksa istediğimiz kadar yasa değiştirelim, mevzuat değişikliği yapalım, zorlayıcı şeyler getirelim. O kültüre sahip olmadığımız sürece onlar maalesef yazılı metinler olarak kalmak durumunda kalacaktır. Belediyelerin buradaki bir avantajı diğer kamu kurumlarına göre daha esnekler, kendilerine özel bütçe esneklikleri olabiliyor ve bir karar alındığı zaman daha çabuk hayata geçirilebiliyor. Kamu kurumlarında bunlar çok zor. Yani genel bütçeye tabi oldukları için sene başından bütün bütçe şeyleri belirleniyor ve çok esnek olamıyorlar. Bir e, yatırım ve şey imkanı da çok olmuyor kamu kurumlarında. O yüzden belediyelerin aslında bu uygulamaları kamuya da örnek olabilecek e, çok önemli potansiyele sahip e, ve iyi uygulama örnekleri ülkenin de yolunu açacağına inanıyorum ben bu iş sağlığı güvenliği alanında. Ve belki de en önemlisi e, iş sağlığı güvenliğinin işin asli bir parçası olduğunun herkes tarafından kabul etmesiyle olacak. Yani bu bir yasal zorunluluktur. Bundan dolayı biz bunları yapmak zorundayız anlayışını kırmadığımız sürece iş sağlığı güvenliğinde maalesef yaptığımız birçok şey e, kağıt üstünde kalacak diye e, endişe ediyorum. Ama kanun çıktığı günden beri de iyi bir ivmeyle e, farkındalığın arttığını görüyorum. Bu Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı bu çalışmalardan dolayı da kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam.